Herkese merhabalar. Bugün Girne'deyiz, Kordon boyundayız. Hava biraz rüzgarlı ama sesim inşallah iyi geliyordur. Bugün soru cevap yarışması yapacağız. Her soruya 1 TL kazanacak bizimle yarışan arkadaşlar. O zaman hadi hep birlikte başlayalım. Şimdi bir arkadaşımızla oyuna başlıyoruz. İsim neydi?
Hasan.
Hasan. Hasan arkadaşımızla başlıyoruz. Evet, şimdi oyuna başlıyoruz. Her bir soru için 1 TL alacak arkadaşımız. Önce sana soruyu okuyacağım. Sonra şıkları da okuyacağım. 30 saniye süren olacak. Süreyi de sana göstereceğim. Başlayabilir miyiz?
Buyurun.
Şimdi başlıyoruz. İnce kesilmiş döner için kullanılan ifade hangisi olur? Cam, çerçeve, kağıt, yaprak. Saniyeyi başlattım.
Yaprak.
Yaprak, evet, yaprak dedi ve birinci soruyu bildi. 1 TL şu anda kazanmış oldun. Şimdi ikinci soruya geçelim. Eski kuşaklar çocukları uyarırken caddeye çıkma yerine hangi sözü söylerler? A. Asfalta çıkma. B. Betona çıkma. C. Taşa çıkma. D. Mıcıra çıkma. Başlattım.
A. Asfalta çıkma.
Evet, asfalta çıkma doğru cevap. İkinci soruyu da bildi arkadaşımız. Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. Bulutların üzerinde gezmek sözü hangisini ifade etmek için kullanılır? Cesaret, gurur, şaşkınlık, mutluluk. Başlattım.
Mutluluk.
Evet, mutluluk dedi. Bunu da bildi. Şimdi dördüncü soruya geçiyoruz. Bu arada 3 TL kazanmış oldum bize. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Hangisi Hollywood filmlerinin mahkeme sahnelerinde sıklıkla duyulan ifadelerdendir? Sakin ol şampiyon, bir cisim yaklaşıyor, senin sorunun ne? İtiraz ediyorum. Başlattım.
Sakin ol şampiyon.
Sakin ol şampiyon dedi ve kaybetti. Cevap itiraz ediyorum olacaktı. O zaman sağlık olsun. 3 tane soruyu bildin değil mi? Evet, 3 tane. 3 TL şu anda veriyorum Hasan arkadaşımıza. Evet, şöyle vereyim. 2, 3. Çok teşekkür ettik katıldığınız için, memnun oldum.
Sağ olun.
Teşekkürler. Yarışıyoruz. İsim neydi?
Tolga.
Tolga arkadaşımızla bu tarafa gelebilir misin?
Tolga yarışmak istediğini söyledi bize. Bize katıldı. Her soru için 1 TL kazanacak. O zaman hadi başlayalım. 30 saniye süren olacak. Şimdi 30 saniyeyi şöyle görebileceksin. Ben sana soruyu ve şıkları okuduktan sonra başlatacağım.
Tamam. Yanlış bilirsem eleniyor muyum?
Yanlış bildiğinde eleniyorsun.
Tamam.
İnce kesilmiş döner için kullanılan ifade hangisi olur? A. Cam, B. Çerçeve, C. Kağıt, D. Yaprak. Başlattım.
Yaprak.
Yaprak dediği birinci soruyu bildi.
1 lira.
1 lira kazandı.
Bende.
İkinci soruyu soruyorum. Soruyu iyi dinle. Eski kuşaklar çocukları uyarırken caddeye çıkma yerine hangi sözü söylerlerdi? Asfalta çıkma, betona çıkma, taşa çıkma, mıcıra çıkma.
Mıcıra çıkma.
Mıcıra çıkma dedi ve kaybetti. Cevap asfalta çıkma olacak.
Asfalt var mıydı eski zamanda?
Asfalta tabii.
<laughs>
Hatta ilk bunu söyledi.
Hayır.
1 TL kazanmış oldu.
Dolandıralım ya, mal yapamadım.
Olsun. Buyurun 1 TL'ni veriyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim katıldığınız için.
Eyvallah.
Şimdi diğer arkadaşımızla oyun oynayacağız. İsim neydi? İsim Eylül arkadaşımızın. Bu arada 18 yaşındasın değil mi? 18 yaşında arkadaşımız. Hazırsan başlayalım.
Evet.
Tamam, başlıyoruz o zaman. Soruyu iyi dinle. 30 saniye süren olacak. Burada sana göstereceğim. Bulutların üzerinde gezmek sözü hangisini ifade etmek için kullanılır? Bulutların üzerinde gezmek sözü. Cesaret, gurur, şaşkınlık, mutluluk. Başlattım. Mutluluk dedi ve kazandı. Doğru cevap.
O 2 liramız oldu.
Birinci soruyu sorduk ve arkadaşımız doğru bildi. Diğer sorulara geçelim. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Baygın baygın bakmak hangi durum için kullanılan bir sözdür? Şaşkınlık, tembellik, hayranlık, pişmanlık. Başlattım. Şaşkınlık, tembellik, hayranlık, pişmanlık. Baygın baygın bakmak.
Şaşkınlık dedin ve kaybettin.
Hayran.
Hayranlık, hayranlık. Evet, baygın baygın bakmak.
Hayran. Neyse 2 TL kazandı ha.
1 TL kazandın sen de bizden.
Allah kahretsin bu kadar beyin fakiri yok ya burada.
Arkadaşımız 1 TL kazandı.
Allah.
Buyurun. Teşekkür ediyoruz biz. Şimdi diğer arkadaşımız bize katıldı. Onunla yarışacağız. İsim neydi?
Enes.
Enes. Biraz sesli konuşursan duymuyorlar. Soruyu soruyorum. Hazır mısın?
Hazır.
Bir konuyla ilgili hiçbir bilgisi olmamak, duruma yabancı kalmak anlamındaki benzetme hangisidir? Alman usulü, Hint kumaşı, Japon turist, Fransız kalmak.
Fransız kalma.
Evet. Bir saniyede bildi ve bizden 1 TL kazanmış oldu. İkinci soruya geçiyorum. Hazır mısın?
Hazır.
Tamam. Aynada da aynı şekilde görülen rakam hangisidir? A11, B 88, C 66, D 33. Süreyi başlattım.
88.
88 dedi ve kazandı.
Bravo Enes.
2 TL kazanmış oldu şu ana kadar bizden. Diğer soruya geçiyoruz. Futbol maçlarında aynı futbolcu en fazla kaç tane sarı kart görebilir? A1, B2, C3, D4. Başlattım.
2.
2 dedi ve kazandı.
Valla 10 milyonu çıkart lan. Hadi bir 10 TL'miz.
Şimdi 3 tane bildin değil mi? Dördüncü soruya geçiyoruz.
Geçti. Bana soru söyle.
Dördüncü sorudayız şu anda. 5 çocuklu çekirdek bir ailede toplam kaç kişi vardır? A5, B7, C8, D9. Süreyi başlattım.
7.
7 dedi ve kazandı.
Bildim mi ya? Enes 6 lira yaparsa eve gideriz.
Bizden 4 TL kazanmış oldu.
Benim
Şimdi diğer soruya geçiyoruz.
Yakın
Hazır mısın?
Hazır. Çok
Çizgi film kahramanı Şirinler hangi renktedir?
Evet.
A sarı, B mor, C pembe, D mavi. Başlattım.
Mavi.
Mavi dedi ve kazandı. Bizden 5 TL kazanmış oldu.
Para kalmayacak.
5. soruyu da bildi. Şimdi 6. soruya geçiyoruz.
5 TL ve 3 lirası vereyim.
Altıncı soruya geçiyorum. Frambuaz hangi meyvenin diğer adıdır? A. Ahududu, B. Dut, C. Kuşburnu, D. Yaban mersini. Başlattım. Frambuaz hangi meyvenin diğer adıdır?
Tamam.
Ahududu, dut, kuşburnu, yaban mersini.
Frambuaz.
Frambuaz dedi ve kazandı. Altıncı soruyu da bilmiş oldun, doğru mu?
Doğru.
Şimdi yedinci soruya geçeceğiz. Sıfırlayalım. Tekrardan yedinci soruyu soruyorum. Evlilikte kaçıncı yıl altın yıl olarak adlandırılır? A 10, B 25, C 50, D hiçbiri. Başlattım.
Hiçbiri.
Hiçbiri dedi ve kaybetti.
Nasıl?
Kaybettin, evet. 50 yıl olması gerekiyor.
Harbi mi?
Evet, 50 yıl. Hatta internetten de araştırabilirsin.
Sağ olasın abi.
Sağlık olsun.
Aynen.
Yine çok en iyi sen yarıştın.
Eyvallah.
Arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. O zaman
Teşekkür ederiz abi.
biz de teşekkür ederiz ve 6 liranı vereyim sana ben.
Aha otobüs param çıktı.
Şöyle bırakayım. 5.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Ben keçici yarışabilirim.
Şu 6. Çok teşekkürler. Şimdi diğer arkadaşımızla oyun oynayacağız. Şöyle gelirsen, isim neydi?
Tabii. Mehmet.
Mehmet arkadaşımızla başlıyoruz. Bildiğin kadar para kazanacaksın.
Tamamdır.
30 saniye şöyle oynayacak mısın sen?
Hayır.
Ha, çünkü soruları görüyorsun ya.
Sorular orada, sorular orada.
He. Tamam.
30 saniye süresi olacak her soru için.
Tamam.
Soruyu okuyacağım, cevapları okuyacağım. Ondan sonra süreyi başlatacağım.
Tamamdır.
Başlıyorum. İnce kesilmiş döner için kullanılan ifade hangisi olur? İnce kesilmiş döner. Cam, çerçeve, kağıt, yaprak. Başlattım.
Yaprak.
Yaprak dedi ve kazandı. 1 TL bizden. İkinci soruya geçelim.
Otel paramız çıksın abi.
Aynen. Hazırsan ikinci soruya geçiyorum.
Tamamdır.
Eski kuşaklar çocukları uyarırken caddeye çıkma yerine hangi sözü söylerlerdi? Asfalta çıkma, betona çıkma, taşa çıkma, mıcıra çıkma. Başlattım.
Asfalta çıkma.
Asfalta çıkma dedi ve kazandı. İkinci soruyu da bildi.
Üçüncü soruya geçiyorum. Bulutların üzerinde gezmek sözü hangisini ifade etmek için kullanılır? Cesaret, gurur, şaşkınlık, mutluluk. Başlattım.
Cesaret.
Cesaret dedi ve kaybetti arkadaşımız. Mutluluk olması gerekiyordu.
Az.
Bulutların üzerinde mutluluk olması gerekiyordu.
Evet.
Selam ederim.
Bir şans daha verelim.
2 TL kazanmış oldu bizden.
Ama harbiden tuvalet parası çıktı şu an.
<laughs> Tuvalet paran çıktı. Tuvalete girdim.
Buyurun 2 TL'sini veriyoruz arkadaşımıza ve teşekkür ediyoruz.
Git bir daha sıç.
Başka katılmak isteyen var mı?
Adam.
Şimdi diğer arkadaşımız.
İlk soruda elenmeyelim, rezil olmayalım.
Soruları baş... Hey, ilk iki soruyu bildi.
Yok ya, yani sorular kolay zaten gördün.
2 TL cepte. İlk iki soruyu öğrendim.
Bak bilmiyor gibi insan bir tane çaktırmadan sor, bilelim.
Baba son müşteriyi de topladık, hadi hadi.
Bari ilk soruda elenmeyelim.
İsim neydi senin?
Diğer.
Diğer arkadaşımız şimdi yarışacak. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
O zaman birinci soruyu soruyorum. Bir konuyla ilgili hiçbir bilgisi olmayan, yabancı kalan anlamındaki benzetme hangisidir? Yabancı kalmak. Alman usulü, Hint kumaşı, Japon turist, Fransız kalmak.
Fransız kaldı.
Fransız kalmak dedi ve birinci soruyu bildi.
Bütün korkum gitti.
Bravo.
Bravo.
Doğru gibi güleceksin.
Birinci soruyu bildi arkadaşımız. İkinci soruya geçiyorum.
İnşallah.
İkinci soruya geçiyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Baygın baygın bakmak hangi durum için kullanılan bir sözdür? Şaşkınlık, tembellik, hayranlık, pişmanlık. Başlattım.
Baygın baygın.
Baygın baygın bakmak hangi durum için kullanılan bir sözdür?
Eminim de yani sonra şey olmasın diye.
Şaşkınlık, tembellik, hayranlık, pişmanlık.
Tembellik.
Tembellik dedi ve kaybetti arkadaşımız.
Nasıl kaybettin ya?
Hayranlık olacaktı.
Abi ben katılmak istiyorum.
Nasıl abi? Baygın baygın nasıl?
Baygın baygın hayranlıkla olmak.
Baygın baygın. Tembellik.
Bu zor soruydu ama en zor soruyu bana sordu.
Yok, kolaydı bence ama bilmediğin yerden geldi.
Olur bakalım ya.
1 TL kazandı arkadaşımız.
Eyvallah.
Buyurun, teşekkürler.
Eyvallah.
O soruda
Ahmet arkadaşımız yarışacak. Şöyle gelirsen şu tarafa.
Ne sordun ne?
Lan baygın baygın bakmak dedi.
Hayranlık şıklarda yok diyor ama ters köşe.
Şimdi Ahmet arkadaşımızla oyuna başlıyoruz. Hazırsan başlıyorum.
Hazırım abi.
Aynada da aynı şekilde görülen rakam hangisidir? A11, B88, C66, D33. Başlattım.
88.
88 dedi ve kazandı. Doğru cevap.
Ya millete böyle soru, bize böyle. Olmuyor böyle ama.
Şimdi ikinci soruya geçiyorum.
Tamamdır abi.
Sesini biraz yükseltirsen.
Tamamdır abi.
Tamam, ikinci soruya geçiyorum. Çakmak çakmak sözü hangi organ için kullanılır? A. Dudak, B. Kalp, C. Göz, D. Kulak. Başlattım.
Göz.
Göz dedi ve kazandı.
Bravo.
Doğru cevap.
Bravo, bravo, bravo. Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Helal olsun.
İkiyi de geçsin, 3 de eleniriz.
Evet.
3 de eleniriz.
Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz.
En fazla yapan kaç yaptı sen abi? Ben tamam abi. 3 yaptım az zirveye geçiyorum abi.
İki tane bildin. Şimdi üçüncü değil mi? Tamam.
Aynen.
Ama en zoru zordu.
Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz.
Baygın baygın ya.
Abi susun susun.
Futbol maçlarında aynı futbolcu en fazla kaç sarı kart görebilir? A 1, B 2, C 3, D 4. Başlattım.
2.
2 dedi ve kazandı. Doğru cevap.
Bravo.
Hadi.
Bize öyle soru, buna böyle soru. Anlamadım.
Beyler sesiniz gelmiyor. Çok aşağıda kaldınız mı?
Şimdi dördüncü soruya geçiyoruz.
Gençlere verdim ortağı.
Evet abi başlayalım.
5 çocuklu çekirdek bir ailede toplam kaç kişi vardır? A 5, B 7, C 8, D 9. Başlattım.
7.
7 dedi ve kazandı.
Abi
Sorulara bak lan. Bana da baygın baygın bakmak.
Şimdi 5. soruya geçiyoruz. Frambuaz hangi meyvenin diğer adıdır? A. Ahududu, B. Dut, C. Kuşburnu, D. Yaban mersini. Başlattım.
Evet abi bunu sallayacağım. Şıkları tekrar alabilir miyim?
Bak soruyu tekrar okuyayım sana. Frambuaz hangi meyvenin diğer adıdır?
Aynen.
Ahududu, dut, kuşburnu, yaban mersini.
Ahududu diyor.
Ahududu dedi ve kazandı. Doğru cevap.
Bravo. Oğlum bana bak lan.
Allah salladım bunu abi.
Ama sonuçta bildin en azından.
Okulu bıraktım bu işe gir.
Aynen.
Balkon düştü.
Şimdi 6. soruya geçiyorum.
Evet abi.
Evlilikte kaçıncı yıl altın yıl olarak adlandırılır? A 10, B 25, C 50, D hiçbiri. Başlattım. Süre başladı.
Dur abi bunu da anladım abi, bunu da sallayacağım.
Anladın soruyu değil mi?
10 diyorum.
10 dedi ve kaybetti maalesef.
Kaçmış?
Canın sağ.
50 yıl olması gerekiyor.
50 mi?
Canın sağ.
Abi 50 yıl abi yaşamayız abi.
50 yıl evli kalabilen var mı? Buraya gelenlere düşün.
Evlilikte kaçıncı yıl altın yıl olarak? 50. yıl.
50 yıl.
Evet.
Ne kadar kazandık abi?
Şimdi 5 TL kazanmış oldum benden.
Soru soruyor. Soru soruyor. Sen biliyor Türkçe. Biraz soru
Al.
Her soru 1 lira.
soracak, soru başı 1 lira verecek sana, YouTube'da yayınlanacak.
Para kazanmak ister misin?
Sen olacak meşhur, fenomen.
Evet, 5 TL kazandı arkadaşımız. 5 TL'sini veriyoruz.
Bravo.
Teşekkürler.
Ne demek abi?
Memnun oldum.
İyisin iyi. Hadi bakalım.
Bravo.
İki kere tuvalete gidebilirsin. Arkadaşına sorma joker hakkı da var mı?
<laughs>
Seyirciye de sor.
Şimdi diğer arkadaşımızla yarışıyoruz. Bu tarafa gelirsen biraz, isim neydi? Kaan. Kaan arkadaşımızla yarışıyoruz. Hazırsan başlıyorum. Dünden sonra yarından önce ne zamandır? Şıkları okuyorum. A dün, B bugün, C yarın, D ertesi gün.
Bugün.
Bugün dedi ve kazandı. Doğru cevap.
İlk sorudan kurtulduk, güzel.
Evet, ilk soruyu bildi. 1 TL kazanmış oldu. İkinci soruya geçiyorum. Hazır mısın? Hangisi dolunay için kullanılan bir benzetmedir? A. Altın gibi, B. Yaprak gibi, C. Tabak gibi, D. Cam gibi. Başlattım. A. Altın gibi, B. Yaprak gibi, C. Tabak gibi, D. Cam gibi.
Tabak gibi.
Tabak gibi dedi ve kazandı. Doğru cevap. Şimdi üçüncü soruya geçiyorum. Hazırsan başlıyorum. Çizgi film kahramanı Şirinler hangi renktedir? A. Sarı, B. Mor, C. Pembe, D. Mavi. Başlattım.
Mavi.
Mavi dedi ve kazandı. Doğru cevap.
Abi de şirinler gibi giyinmiş ya, değil mi?
Evet. Şimdi kaç tane? 4 tane mi bilmiş oldu?
Aynen.
4 tane bilmiş oldu. Beşinci soruya geçiyoruz. Balık tutmaya gidenlere hangi iyi dilekte bulunulur? Hayrola, A. Hayrola, B. Rastgele, C. İyi sıhhatler, iyi sıhhatle olsunlar, D. Bereket versin. Başlattım.
B şıkkı neydi?
A. Hayrola, B. Rastgele, C. İyi sıhhatler olsun. Ne demek?
Rastgele.
Rastgele dedi ve kazandı.
5.
Evet, 5. soruyu da bildi.
Ahmet'i getir, Ahmet.
Ahmet gel, Ahmet gel.
Şimdi 6. soruya geçiyoruz. U dönüşü kaç derecelik bir dönüştür? A 40, B 90, C 180, D 360.
180.
180 dedi ve kazandı. Doğru cevap.
Yapıyorsun bu sporu. Bravo. Yapıyorsun bu sporu.
6. soruyu da bildin. 7. soruya geçiyoruz şimdi. Basın mensuplarına verilen kartın rengi nedir? A sarı, B mavi, C yeşil, D kırmızı. Başlattım.
Tekrar duyabilir miyim?
Basın mensuplarına verilen kartın rengi nedir? A sarı, B mavi, C yeşil, D kırmızı.
Sallayacağım biraz. Mavi demek istiyorum.
Mavi dedi ve kaybetti. Sarı olması gerekiyordu.
Canı sağ olsun. Bravo. Bravo. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sağlık olsun. Evet, 6 TL kazanmış oldu.
Çok iyi, çok iyi.
Biz de teşekkür ederiz ve 6 TL'ni sana verelim.
Kaybetmiyorsun abi böyle.
Bir tarafa kayıyordur o.
Şöyle 5.
1 lira sonra verir.
Şöyle dağıtayım.
Bereket versin.
Teşekkür ettim.
Eyvallah.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.